Aprilla'dan şarjlı vidalama seti elli beş parçalık bir ürün, iki yıl garantili, fiyatı dört yüz lira. Schafer saç kurutma makinesi iki kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. iki yıl garantili, beş yüz liralık fiyatı olacak. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı yüz otuz lira. Şef bıçağı geliyor arkadaşlar. Kesser markasından on dokuz santimetre paslanmaz çelik, ergonomik, yumuşak tutuş sağlayan sap yapısına sahip bu ürün seksen liralık fiyatı var. Nakışlı mutfak peçetesi kırka altmış santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı on yedi lira. Taç markasından Bella döküm derin tencere dört litre kapasiteli bu ürün ve yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira olacak. Yastık kılıfı ikili bir ürün elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Aprilla saç kesme makinesi farklı renkleri mevcut bu ürünün iki yılda garantisi var. iki yüz elli liralık adet fiyatı var. Kiwi markasından seramik tabanlı buharlı ütü farklı renkleri mevcut arkadaşlar. yedi yüz altmış liralık fiyatı olacak. Arzu markasından saç kurutma makinesi dört yıl garantili iki bin üç yüz watt gücünde tek renk olarak geliyor. Siyah arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. Arzum'dan Multi Blender seti bir buçuk litre doğrama haznesi ve bin beş yüz watt gücünde bu ürün dört yılda garantisi mevcut, bin beş yüz liralık fiyatı var. Çelik termos bir nokta sekiz litre kapasiteli, iç ve dış yüzeyi üç yüz dört paslanmaz çelik bir ürün. dokuz ve on iki saat aralığında sıcak tutma özelliği mevcut, sekiz yüz elli liralık fiyatı var. Aprilla saç düzleştirici anyon ileterek düzleştirme teknolojisine sahip arkadaşlar bu ürün. iki yıl garantili, üç yüz altmış derece dönebilen kablo özelliği mevcut, iki yüz liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından seyahat ütüsü katlanır sap ile seyahatler için ideal bir ürün. Farklı renk seçenekleri de mevcut, beş yüz liralık fiyatı var. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. otuz iş günü içerisinde dört bin sekiz yüz liralık da fiyatı var. Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar, iki bin yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Bulaşık altlığı otuz beşe kırk beş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı yirmi lira. Sek markasından dokuz kilogramlık çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. iki yıl Vestel servis güvencesiyle garantili bir ürün. on beş programlı bin devir ve zaman geciktirme özelliği de mevcut. on bin liralık fiyatı olacak.
Onvo markasından altı buçuk litre kapasiteli yağsız Airfry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, iki bin liralık fiyatı var. Bianca karnıyarık tenceresi Hascevher markasından geliyor. yirmi altı santimetre ve dört milimetre kalınlığında bu ürün, dört yüz liralık fiyatı var. Schafer'dan çay makinesi bir nokta sekiz litre su ısıtıcı haznesi mevcut. bir litrede cam demlik kapasitesi var. iki yıl garantili bin yüz liralık fiyatı olacak. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün, yirmi altı santimetre çapında iki yüz liralık fiyatı var. Borosilikat French Press ve kupa seti dört yüz mililitre borosilikat French Press, iki yüz seksen mililitrede borosilikat cam kupası mevcut arkadaşlar. Ahşap altlığı da var bu ürünün, yüz otuz liralık fiyatı olacak. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Kapaklı hazneli rende geliyor arkadaşlar. Saklama kabı olma özelliği de mevcut bu ürünün. Ana gövdeye bağlı şeffaf kapağı da var. altmış liralık fiyatı olacak. Relax süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre ebatlarında bu ürün. Ücretsiz teslimatı var. otuz iş günü içerisinde bin beş yüz liralık fiyatı olacak. Oral-B'den White Clean diş fırçası iki yıl garantili arkadaşlar bu ürün, bin yedi yüz elli liralık fiyatı var. Üçlü süzgeç seti geliyor. yirmi iki, on yedi ve on iki santimetre ebatlarında üçlü set fiyatı yüz kırk lira. Kurulama bezi ikili arkadaşlar kırk beşe altmış beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı yirmi beş lira. Bordürlü yüz havlusu elliye seksen beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün, adet fiyatı kırk lira. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz seksen lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz elli lira fiyatı. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut. yüz liralık adet fiyatı var. Kiwi'den yağsız Airfry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, bin dört yüz liralık fiyatı olacak. Kilim geliyor arkadaşlar, seksene yüz elli santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün fiyatı yüz altmış lira olacak. Singer'den dikiş makinesi geliyor arkadaşlar. iki yıl Singer garantili bu ürün, altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili beş yüz elli liralık fiyatı var. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi iki yıl garantili bir ürün, üç bin beş yüz lira fiyatı.
Sek markasından No Frost buzdolabı soğutucu hacmi üç yüz elli üç litre, dondurucu net hacmi de doksan sekiz litre arkadaşlar. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili on beş bin beş yüz liralık fiyatı var. Has Cevher'den Bianca tava geliyor, yirmi altı santimetre iç ve dış granit efekt kaplaması var, iki yüz seksen lira. Aprilla su dalgası maşası, hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut. dört yüz altmış liralık fiyat olacak, iki yılda garantisi var. Ramforge yastık kılıfı ikili bir ürün, elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desenleri mevcut, altmış liralık fiyatı var. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. üç kat emaye kaplama ve iki fırınlama yapılmış. Bu üründe yirmi santimetrelik bir ürün beş yüz lira fiyatı. Aprilla'dan erkek bakım seti yedi aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. iki yıl garantili dört yüz kırk liralık fiyatı var. Flavel'den dik süpürge geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün. beş metre kablo uzunluğu var bu ürünün. bin liralık fiyatı olacak. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor. yüz yirmi liralık fiyatı olacak bu ürünün. Emaye çaydanlık takımı üst demlik bir litre, alt demliği de iki nokta yirmi litre kapasiteli, fiyatı beş yüz lira olacak. Yaylı yatak geliyor yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, otuz iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut, beş bin üç yüz lira fiyatı. Has Cevher'den granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi var, üç yüz liralık fiyatı olacak. Regal büro tipi buzdolabı, kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili, beş bin üç yüz lira fiyatı. Velsoft dolgulu kırlent kırk beşe kırk beş santimetre, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, doksan liralık fiyatı var. Aprilla saç kurutma makinesi iki hız ayarı mevcut, soğuk üfleme özelliği de var arkadaşlar. iki yıl garantili, iki bin iki yüz watt gücünde dört yüz liralık fiyatı var. Bonel yaylı yatak yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında üç bin beş yüz liralık fiyatı var. Pirana markasından oto cam sileceği çeşitleri geliyor. elli beş, elli ve kırk beş santim arkadaşlar. Kolay montajlanabilir bir ürün. Fiyatı kırk lira. Kiwi salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fiskiyesi iki yüz elli lira fiyatı var.